Herkese merhaba arkadaşlar, Örgü yüz bire hoş geldiniz. Bugün sizlerle istiridye kol çantası yapacağız. Gerekli olan malzemeler tığ ve iki farklı renkte ip. İpinizin kalınlığına göre tığ numaranızı seçebilirsiniz. Öncelikle ben zincir işleyerek örgüme başladım. elli dört tane zincir yaptım. elli dört zincirin ilk zincirine bir tane sık iğne işleyerek örgüme başlıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum aynı zincire, üçüncü sık iğnemi yapıyorum, dördüncü sık iğnemi yapıyorum ve beşinci sık iğnemi yapıyorum. Beş tane sık iğneyi aynı zincire yaptım. Ardından geriye kalan zincirlere de birer tane sık iğne işleyerek tüm zincirlerimi doldurmuş olacağım. Bir sık iğne yaptım. İkinci zincirime, diğer zincirime sık iğne, üçüncü zincirime sık iğne. Bu şekilde tüm zinciri dolduracağız. Sonuncusuna geldik. Son zincirimize de yine beş tane sık iğne dolduracağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğneyi oluşturduk. Artık yaptığımız ilk sık iğnelerin karşısına da sık iğne yapma zamanı geldi. O ilk sık iğnelerin karşısına sık iğnelerimizi oluşturacağız. Yine tüm sıra boyunca bu şekilde doldurma işlemini gerçekleştireceğiz. Sonuncusunu da yaptık. Bu çantamızın tabanı olacak ve yaptığımız ilk sık iğneli sıraya birleştirdik. Eğer ince bir taban istiyorsanız, bu kadar yeterli diyorsanız ipi değiştirebilirsiniz ileride göstereceğim şekilde. Ama eğer bir sıra daha işlemek istiyorsanız benim yaptığım gibi bir zincir çekip aynı sık iğneye batıp bir tane sık iğne oluşturup sonrasında devam etmeniz gerekiyor. Artık bir, iki ve üçüncüsüne geldiğimizde artırma işlemi yapmamız lazım. Ortadaki sık iğneye iki tane sık iğne öreceğiz. İkinci sık iğnemizi de yaptık. Sonrasında her bir sık iğneye birer sık iğne ile bir sıra daha öreceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sıranın sonuna geldik. Yine artırma işlemi yapacağımız yerdeyiz. bir, iki ve üçüncü sık iğneye, yani ortasına iki tane sık iğne yapıyoruz. bir ve iki. Burası köşeler olacak. Sonrasında yine tüm sık iğnelerin üstüne birer sık iğne ile örgümüzü devam ettiriyoruz. Sonuncusuna geldik. Sık iğnemizi yapıyoruz ve sabitliyoruz ipimizi. İpi sabitlerken yine ne yapıyoruz? Sık iğne ile yapıyoruz. Ardından ipimizi bırakacağız. Uzunca bırakın ki tekrar sökülmesin. Diğer rengimizi alıyoruz. Tığımıza sabitliyoruz. Ardından örgümüze sabitleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu yaparken nereden devam edecekseniz, yani diğer ipi nerede bıraktıysanız oraya sabitlemeniz yeterli olabilir. Ama burada tekli kullanacağız. Bakın ikili kullanmıyoruz, tekli kullanıyoruz. Yani sizden bir uzak olan taraftaki iple örüyorsunuz. Bunun nedeni çanta tabanının daha güzel görünmesi. Yani sanki böyle işte tamamen yuvarlak bir tabanmış gibi değil de taban olduğu belli olarak diğer yan kısımları havada kalacak şekilde olacak. Bakın dikkat edin elime. Tabii aynı zamanda o beyaz ipin kalan kısmını da almak istedim. Çünkü kirli bir iş olsun istemiyorum yaptığım çanta. Dikkatli bir şekilde siz alabilirsiniz ya da bırakabilirsiniz, içte kalabilir. Sizin kendi tercihiniz. Bakın nasıl alıyorum. Zaten orada artırma yerim vardı. Yine artırdım. Bu şekilde tüm sıra boyunca işlemimize devam edeceğiz. İşlemimizi bitirdik. İpimizi sabitledik. Beyaz ipi bırakmayacağız. Diğer ipi almayacağız. bir, iki, üç tane zincir sayacağız. Üçüncü zincirimize bir tane trabzan öreceğiz. Bakın trabzanı nasıl yaptığıma dikkat edin. Birinci trabzanımı yaptım. Aynı yere ikinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. Beşinci trabzanımı yapıyorum. Ve tamamladım. üç zincir, üçüncüsüne beşli trabzan, beş tane trabzan. Sonra bir, iki, üç tane sayıyorum. Üçüncüsüne sık iğne ile sabitliyorum. İpi başına dolamadan dikkat edin. Aynı şeyi yapacağım. İpi başına dolayacağım şimdi. bir, iki, üç sayacağım.
Gördüğünüz gibi bir, iki, üç saydım. Üçüncüye hemen bir tane trabzan oluşturuyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beşinci trabzan ve bitti. Trabzanımı oluşturdum. Ne yapacağım şimdi? bir, iki, üç sayacağım. Üçüncüye sık iğne ile trabzanlarımı sabitleyeceğim. Bu şekilde işleyeceğiz tüm sıra boyunca. Bu arada videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi köşeye kadar geldim. Yine bir, iki, üç tane sayıyorum ve trabzanlarımı oluşturmaya başlıyorum. beş trabzanı unutmuyoruz. dört tane yaparsanız fark edilmez ama, e, işiniz tam böyle güzel görünmeyebilir. O yüzden dikkatli sayın. Köşemizi de oluşturmuş olduk. Şimdi işimiz bu şekilde görünecek. Bir tarafını işledik. Diğer tarafını da aynı şekilde işlemeye devam ediyoruz. Yani bir süre sonra bu örgü tekrara düşüyor arkadaşlar. Yani çok basit aslında. Beyaz ipimizi sabitledik. Diğer rengimizi alıyoruz. İpimizi içten yürüteceğiz. Burası önemli. üç tane zincir çektik. bir, iki, üçüncü trabzanın kafasına, üst kısmına ne yapıyoruz? Sabitliyoruz ipimizi ki rahat işlemeye devam edelim. Ardından o ortaya, yani iki tepenin ortasına bir tane trabzan yapıyoruz ve geriye kalan dört tane trabzanımızı da oluşturuyoruz. Yani beşli bir trabzan yapıyoruz oraya. Yaptık. Üçüncü trabzanın üstüne yine sabitliyoruz sık iğne ile. Ortasına, yani orada bir sık iğne vardı. Hani sık iğne ile birleştirmiştik ya. Tam oraya trabzanlarımızı yapıyoruz. Dikkat edin, aynı sık iğnenin üstüne yapın tüm trabzanları. Yoksa dağınık bir görüntü olur. Yaptık. Hemen bir, iki, üçüncü trabzanımıza sabitliyoruz. Bu şekilde dolu dolu bir örgü olacak. Köşede de yine aynı şeyi yapıyoruz. Panik yapmaya gerek yok. İşimiz gayet düzgün görünecek. bir, iki, üç, yavaş yavaş gösteriyorum ki daha net olsun. dört, şimdi içi karıştırmayalım diye sürekli dikkatli baktım burada. Ardından sabitliyoruz. Orada minik bir hata olmuş olabilir. Aynen bu şekilde olacak. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Dediğim gibi siz tabanı daha kalın yapabilirsiniz. E, fark edin ki o e, ikili şekilde almadığımız o beyaz sık iğneleri nasıl düzgün gösterdiğine dikkat edin. O yüzden tabanını tek taraflı yapıyoruz. Şimdi bu iki iple bu arkadaşı bitirmiş olacağız. İpim tamamen bitti. Bunu söyleyebilirim size. Evet, işledim birazcık, tamamladım. Ee, görünümü bu şekilde. Gayet güzel. İstiridye iki renkli güzel duran bir model. Tek renkli güzel görünmüyor. Bunu tecrübe ettim. O yüzden birbirine yakışan iki renk buldum ve bu şekilde işledim. Size de tavsiyem odur. İş çok güzel görünüyor iki renk olduğunda. İçi de bu şekilde olacak. Şimdi yine devam ediyorum aynı şekilde. Bakın üçüncüye sabitliyorum. İşlediğim kısmı. Dikkat edin ip kaçmasın. E, çünkü ip kaçtığında sökülme riski artabilir. Ve bir daha onu içe çekmekle uğraşırsınız. Özellikle lif işleyenler bilirler. Lifte böyle ikili bir ip vardır. E, o ip çok sıkıntı çıkartır. Yani bazen kaçar. E, bunda yine öyle bir sıkıntı yok ama yine de pamuklanma riskini artırır öyle bir durum. Hemen üçüncüsüne ne yapıyoruz? Sabitliyoruz. Evet. Şimdi ben birkaç sıra daha işleyeceğim ve bitireceğim. İşledim. Ee, benim için bu boyut yeterlidir. Dediğim gibi siz daha geniş ve daha uzun yapabilirsiniz. Daha kalın ip kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. İpleri içten yürütün dedim. Bakın içten yürüttüğüm ipler ne kadar nizami, doğru ve düzgün gitmiş. Bu da çok önemli. Artık e, ne yapıyorum? Son rötuşumu yapıyorum. Sık iğne oluşturuyorum beyaz ipimle. E, yaptığım yavru ağzın son e, sıranın üstüne beyazla, yani kremle bir sık iğne geçiyorum. Bu hem e, işimi toplar hem de güzel gösterir. Siz yine bunun sayısını artırabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir beis yok. Örgünüzü kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Şimdi bu iki halkayı ben kardeşimin saç tokasından aldım. E, bunlarla askı yapacağım. Direkt çantaya bağlamak istemedim. Farklı bir detay olsun istedim. Biraz daha kalın bir mil aldım elime. E, çünkü ipimi iki rengi birleştirerek kullanacağım. Daha sağlam bir e, çanta kulbu olsun diye. Hemen sabitliyorum ipimi.
Sonrasında halkama da geçiriyorum. Bakın dikkat edin nasıl geçirdiğime. İpi hemen dıştan alıyorum ve sabitleme işlemim başarılı. Şimdi sık iğneler oluşturacağım. Bakın sanki orayı bir e, zincir gibi düşünün. O şekilde daha kolay oluyor. Siz bu halkayı da kullanmayabilirsiniz dediğim gibi. E, direkt sık iğne ile başlayıp gidebilirsiniz. Onu sonrasında dikebilirsiniz. Ya da direkt çantanın kendisine bağlayabilirsiniz. Şimdi ben yeteri kadar sık iğne yaptım. üç tane. Ardından döndürüyorum ve bir zincir çekiyorum. Zincir çektiğim yere bir tane sık iğne yapıyorum. Ve ilk sık iğnem oluşmuş oluyor. Sonra ikinciye bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnem oldu. Üçüncüye bir tane sık iğne yapıyorum ve üçüncü sık iğnemi de oluşturmuş oluyorum. Tekrar geri döndürüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnem. İp birazcık inatçı olabiliyor. Ve geri dönüyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim. Sık iğnelerimi oluşturacağım. Dediğim gibi siz isterseniz bunu trabzan şeklinde yapabilirsiniz. İsterseniz sadece zincir çekerek oluşturabilirsiniz ki diğer videomda sadece zincirle oluşturmuştum. Daha doğrusu sık iğneyle oluşturmuştum ama tekli sık iğnelerle gitmiştim. O da çok güzel oldu. Yine onun linkini koymaya çalışırım. Koyamazsam da kanalıma gidip oradan bulabilirsiniz. O da çok tatlı bir telefon çantasıydı. Onu büyüterek bu boyutlarda da bir çanta yapabilirsiniz. Gayet tatlı bir modeldi. Bu şekilde işleyeceğiz. Şimdi ben oluşturdum. Ee, artık beyaz ipim bitmek üzere çünkü bu kadar yeterli dedim. Ee, sonrasında diğer halkamı alacağım ve e, aynı işleme tekniğiyle halkayla birleştireceğim. Halkayla birleştireceğim. Birazcık fazla konuşunca dil sürçmesi olabiliyor. Kusura bakmazsınız artık. Şimdi sadece bunu izle, izleyerek yaparsınız. Yani burada anlatılacak çok fazla bir şey yok aslında. Yani ben bu YouTube'daki video olayını sevdim. Konuşmayı da zaten çok seviyorum. Örgüye de bayağı taktım. Ee, okul başlayana kadar bu şekilde gidecek herhalde. Birkaç tane daha böyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Yaptıkça zaten e, YouTube'a koyarım. E, hem videoyu seviyorum, hem konuşmayı seviyorum, hem işlemeyi seviyorum. E, bu şekilde bir sürü şey oluşturacağım bakalım.
Yani bu arada konuşurken de e, bayağı bir şeyler yapmış oldum orada. E, siz ona bakarak sabitleme işleminizi yaparsınız. Bu tarz halkaları nereden bulabilirim diyorsanız eski çantalardaki halkalar iş görür. Ben o yüzden hiçbir eskime atmıyorum. E, bunun zaten e, fermuar kısmında eski bir çantamın fermuarından aldım. E, yalnız oraları göstermedim size. E, çantayı astarda diktim. Belki başka bir videoda başka bir çantada gösterebilirim. Evet, işlemimi tamamladım artık. Gayet güzel oluştu çantam. Şimdi bu kulpumu, kulpumu sabitleme aşamasına geçiyorum. Çok tatlı bir çanta oldu bu. Bu modelden annem bana kazak yapmaya çalıştı ama çok güzel olmadı çünkü tek renkti. O yüzden iki rengi kullanarak yaparsanız daha güzel olabileceği kanısına çoktan varmıştım ben. Şimdi bunun tek korkum çıkabilme ihtimali. O yüzden iyice sıkıştırdım ben. Umarım çıkmaz. Çıkarsa birazcık zorluk yaşayabilirim. Çantamız tamamlandı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık. Diğer videolarda, diğer tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.